Peki kadınlar? Kadınlarımız? Neden öyle uzakta duruyorlar? Onların en önde oturması lazım değil mi?
Kadınlarımız ne lan dümbelek?
Kadınlarınız dedim abi. Kadınlarınız.
Kadınlarımız dedin. İbnelik yapma şimdi. Şimdi.
Kadınlar, hayır kadınlar baş tacı anlamında söyledim. Onların en önde oturması gerekmez. Nazlı doğru değil mi?
Ben nereden bileyim salak?
Sen kaça gidiyorsun?
Hiçbirimiz satılık değiliz. Bunu böyle bilesin öğretmen ha.
Ya ne alakası var? Çocuğa soruyorum kaça gidiyorsun diye.
Beri bak beri. Çarpım tablosunu öğret. Mevsim 4. Senede var 365 gün.
Muhtarın görevleri bitti gitti. Bak eğer bir anarşiklik yaparsan gözüm üstünde hoca. Ona göre ha.
Öğretmenim bana beşi bitirdi.
Beşi mi?
Ha beşi.
Bu yaşa kadar neden bitirmedin?
Her gelen öğretmen önce babamla takıştı. O da ondan biraz mantık yürütsene kese kağıdı.
Beni sikerim.
Ne?
Bir şey demedim.